السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيف حالكم يا طلاب الحلوين، طلاب الصف السادس؟ بتمنى تكونوا بخير. Herkese merhabalar arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Sınavlar yaklaşıyor ve streslisiniz ama stres yapmayın. Ve bugün sizlerle birlikte altıncı sınıf için Türkçe sınava hazırlık çalışma sorularını birlikte çözelim. Hadi başlayalım. Yaşlı adam kulübesinin önünde torunuyla oturmuş az ötede birbiriyle boğuşup duran iki köpeği izliyorlardı. جلس الرجل العجوز مع حفيده أمام كوخه وكان يشاهدان كلبين يتشاجران على مقربة منهما. Köpeklerden biri beyaz, biri siyahtı ve on iki yaşındaki çocuk kendini bil-, bildi bileli o köpekler dedesinin kulübesi önünde boğuşup duruyorlardı. كان أحد الكلبين أبيض والآخر أسود، والطفل البالغ كان العمر والطفل البالغ من العمر اثنا عشر عاما اعتاد أن يرى هذين الكلبين، الكلبين يتشاجران أمام كوخ جده منذ أن كان صغيرا. Dedesinin gü-, sürekli göz önünde tuttuğu, yanından ayırmadığı iki iri köpekti bunlar. كانا كلبين لا يفارقان جده أبدا. Çocuk kulübeyi korumak için bir köpek yeterliyken niye iki köpek olduğunu, hem niye renklerinin siyah ve beyaz olduğunu anlamak istiyordu artık. بدأ الطفل يتساءل عما يرمز إليه الكلبان، فسأل جده أخيرا: جدي، لماذا يتشاجر هذان الكلبان دائما؟ ولماذا أحدهما أسود والآخر أبيض؟ O merakla sordu dedesine. Yaşlı adam bilmece bir gülümsemeyle torununun sırtını zıvıldadı. ابتسم الرجل العجوز وقال: Onlar dedi benim için simgedir evlat. إنهما يرمزان إلى صراع الداخلي يا بني. Neyin simgesi diye sordu. صراع الداخلي سأل الطفل. İyilik ile kötülüğün simgesi. نعم، أحدهما يرمز إلى الخير والآخر إلى الشر. Aynen şu gördüğün köpekler gibi iyilik ve kötülükte içimizde mücadele eder durur. كما ترى الخير والشر يتقاتلان دائما داخل الإنسان. Onlar seyrettikçe ben hep bunu düşünürüm. Onun için yanımda tutarım bunları. وَمِنَ الَّذِي يَنْتَصِرْ يَا جَدِّي؟ سأل حفيد. Çocuk sözün burasında mücadele varsa kazananı da olmalı diye düşündü ve soruları bir yenisini ekledi. Peki sence hangisi kazanır bu mücadeleyi? Bilge adam derin bir gülümsemeyle baktı torununa. ابتسم الجد بحكمة وأجاب: Hepsi mi evlat? Ben hangisini daha iyi beslersem o kazanır. من الذي أطعمه أكثر هو الذي ينتصر. Birinci soruya bakalım. Çocuk dedesiyle nerede oturmuş ve neyi seyrediyorlar? أين جلس الطفل مع جده وماذا كانا يشاهدان؟ Kulübenin önünde oturmuşlar ve iki köpeğin kavgasını seyrediyorlarmış. جلسا أمام الكوخ وكانا يشاهدان الكلبين يتشاجران. İkinci soru, metinde geçen köpekler neyi simgeliyor? ماذا يرمز الكلبان في النص؟ Köpekler insanın içindeki iyilik ve kötülüğü simgeliyor. الكلبان يرمزان إلى الخير والشر داخل الإنسان. Üçüncü soru, sual الثالث. Yaşlı adama göre mücadeleyi köpeklerden hangisi kazanacaktır? حسب رأي الرجل العجوز أي الكلبان سينتصر في النهاية؟ Yaşlı adama göre hangisini beslerse o kazanacaktır. الكلب الذي يطعمه أكثر هو الذي سينتصر. <clears throat> Dördüncü soru, sual الرابع. Yukarıdaki metne, metine bir başlık koymak iste, isteseydiniz hangi başlığı koyardınız? Üstte boş bırakılan yere yazınız. حسب رأي عفوا إذا أردت أن تضع عنوانا للنص فماذا تختار؟ İçimizdeki mücadele veya iyilik ve kötülük. الصراع الداخلي أو الخير والشر. Beşinci soru, sual خامس. Yukarıdaki metnin içinde kullanılan iki deyim bulup yazınız. اذكر عبارتان اصطلاحتين وردتا في النص. Kendini bildi bileli, منذ أن عرف نفسه, dayanmayıp sordu. ولم يستطع أن يتمالك نفسه فسأل. Aşağıda verilen kelimeleri örnekteki gibi ismin hal eklerine göre çekimleyiniz. هون عم يقلنا حسب المثال اللي عنا هون صرفوا الكلمات التالية حسب لاحقات الاسم في المثال. Ev, evi, i hali evi, e hali eve, d hali evde, den hali evden, masa, i hali masayı, e hali masaya, <clears throat> d hali masada, den hali masadan, kalem, e, i hali kalemi, e hali kaleme, d hali kalemde, den hali kalemden, sıra, i hali sırayı, e hali sıraya, d hali sırada, den hali sıradan, çiçek, çiçeği, çiçeği, çiçekte, çiçekten, araba, arabayı, arabaya, arabada, arabadan. Devam edelim. Aşağıda verilen tablodaki cümlelerin nesnel mi, öznel mi olduğuna boş bırakılan yere yazınız. تتذكروا ال öznel cümle وال nesnel cümle؟ نعم.
بتتذكروهم. ال öznel كانت الجملة الخاصة للشخص، يعني يمكن أنت يعجبك اللون الأزرق أنا ما يعجبني. أما ال nesnel هو الشيء المعروف إذا كان صحيح عند الكل أو كان خاطئ. Gözlerindeki güzellik beni mutlu ediyor. الجمال في عينيك يجعلني سعيدا. Öznel شخصية. Balaca Ortaokulu yüz elli öğrenciye sahiptir. مدرسة بلجة الثانوية لديها مئة وخمسين طالب. هاي nesnel موضوعي. Benim atımın rengi beyazdır. لون حصاني أبيض. Nesnel موضعي. En güzel çiçek laledir. أجمل الزهر هو زهرة التوليب. Öznel. Dünya üzerinde daha çok su vardır. Nesnel şahsi. Verilen sözcüklerin zıt anlamlarını yazın. نكتب الكلمات المعاكسة لهدول الكلمات لهدول الكلمات. Yaşam, ölüm, yarar, zarar, gelecek, geçmiş, barış, savaş, mükafat, ceza. Aşağıda sözcüklerin eş anlamlarını yazınız. نكتب الكلمات المرادفة لهدول الكلمات. Cevap, yanıt, değer, kıymet, birey, insan, hikaye, öykü, fikir, düşünce. Onuncu soru. Bunların rengi yosun. هون عم يقلنا لون هذه الرمانة هو الطحلب. Beylerin bindiği tosun. الثور الذي يركبه السادة. Beyin beyliği edursun. لنظل إمارة امرأة, امرأة الدماغ قائمة. Şimdi beylik bizim olsun. الآن الامرأة لنا. Kafiyesini yazınız. نكتب القافية. Tam kafiye عندنا هون مقياس، عفوا قافية كاملة sun. Kaçlı hece ölçüsü ile yazıldığını yazıp اكتبوا عدد مقاطع الكلمة. Yedili heceli, yedili hece ölçüsü مقياس من سبع مقاطع لفظية. On birinci soru, sual الحادي عشر. Aşağıda tabloda verilen cümlelerin içinde kullanılan şahıs zamirlerinin altını çizen, çizin ve hangi kişi zamiri ise uygun olan kutucuğu örnekteki gibi işaretleyiniz. ضع خط تحت الضمائر الشخصية المستخدمة في الجمل وفي الجدول هون ضع علامة على الضمير الشخصي في المربع المناسب كما في المثال. Ali çok yaramaz, onu seviyorum. Ali شقي جدا، لا أحبه، sevmiyorum. Onu, onu ikinci tekil şahıs. ضمير الشخص الثاني. يا بدنا نقول birinci şah- tekil şahıs zamiri, ضمير الشخص الأول، يا أما بدنا نقول ikinci tekil şahıs zamiri, ضمير الشخص الثاني المفرد، Üçüncü tekil şahıs zamiri, ضمير الشخص الثالث المفرد، يعني هون ben وهون sen وهون o. Birinci çoğul şahıs zamiri, ضمير الشخص الأول الجمع، هون biz. İkinci çoğul şahıs zamiri, الضمير الشخص الثاني للجمع، فهون عنا siz. Üçüncü şahıs zamiri, الشخص الثالث الجمع ضمير، هون عنا onlar. Onu üçüncü tekil şahıs yani o. Seni ikinci tekil şahıs sen. Benimle benim birinci tekil şahıs zamiri ben. Sizin ev sizin. Ee, هون عنا birinci çoğul şahıs لأنه عنا geleceğiz biz، وعنا كمان أنا حاطة هون إشارة خطأ، عنا كمان siz ikinci çoğul، bizim birinci çoğul، onların üçüncü çoğul. Bu şekilde. Ve gelelim son sorumuza، لسؤالنا الأخير. Aşağıda verilen metnin içinden beş tane sıfat tamlaması bulup altını çizin ve sıfatın türünü altına yazınız. ابحثوا عن خمس عبارات بتكون صفات هون وقم بالتسطير تحتها. Bu akşam çok heyecanlıyım. Çok heyecanlıyım yani çok. Çünkü Fenerbahçe'nin maçı var. Takımından en az iki gol, iki, en az iki gol atmasını bekliyorum. Takımım ikinci sıradan liderliğe yükselmesi gerekiyor. Gözleri şampiyonluk gerekiyor bize. Güzel şampiyonluk. Ama bunun bu sene yakın olduğunu görüyorum. Bazı takımlar bizi bir hayali zorlayacak gibi olsun, yine de güçlü takım bizim takımdır. Evet arkadaşlar, dersimizin sonuna böylelikle gelmiş bulunduk. Umarım ders faydalı olmuştur ve şimdiden hepinize sınavlarda başarılar diliyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.